Efendim saatlerimiz 11'i gösteriyor. Beraberliğimize devam ediyoruz. Şimdi çok kıymetli bir konuğumuz var. Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesi Turan Şener bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz yayına. İyi günler diliyorum.
İyi günler Sayın Yerci, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, teşekkürler. Sağ olun. Şimdi 12 Eylül 1980 askeri darbesinin üzerinden 44 yıl geride kaldı. O dönemde neler yaşandı? Ben birazcık sizinle beraber konuşmak istiyorum. Çünkü Milliyetçi Ülkücü Hareket bu anlamda çok büyük bedeller ödedi. Çile çekti. Neler söylersiniz? Nasıl anlatırsınız o tarihleri, o dönemleri?
Evet, maalesef bir kez daha yad ediyoruz, anıyoruz o dönemde şehadet şerbetine erişen kıymetli büyüklerimizi.
Evet.
Milliyetçi Ülkücü Hareket aslında hani amiyane bir tabir ama 12 Eylül darbesi üstünden hani çok ağır geçmiş, ağır bedeller ödemiş bir hareket ve ne yazık ki kendisini ifade etmekte de oldukça zorlanmış. Çünkü candan çok sevdiği devletinin uygulamalarının suçluyla suçsuzu neredeyse aynı şekilde değerlendirip hak etmediği noktalarda Türk milliyetçilerini, ülkücüleri ezen bir tavır candan çok sevdiği devletinden geldiği için bunu da ifade edememiştir.
Doğru.
Bu noktada 12 Eylül darbesi ülkücüler açısından oldukça acı deneyimlerle hatıralar bırakmıştır.
Doğru.
Ki hani darbe olduğu günde bile hani bugün aslında biraz şöyle karıştırırken bir şeyler okurken o gün Milliyetçi Hareket Partisi'nin önünde bir tank, hiçbir siyasi partide olmayan bir tankın Milliyetçi Hareket Partisi'nin önünde olduğu daha önce de zaten defalarca konuşuldu.
Evet.
Ama burada şöyle bir çıkarım yapıyoruz. Bu vesayet anlayışı, aziz milletten kendisine güç alamayan ve tabii Türkiye'nin üzerinde planları olan, onların içerideki taşeronları vasıtasıyla bu şekilde vesayet rejimleriyle Türkiye'nin yönetim kademelerinde yer almak isteyen grubun en son 15 Temmuz'daki darbe girişiminde Milliyetçi Hareket Partisi'nin rolünü, Sayın Devlet Bahçeli'nin, muhterem Genel Başkanımızın rolünü gördüklerinde aslında 12 Eylül darbe girişiminde sadece Milliyetçi Hareket Partisi'nin önüne neden
Hı hı.
tank koyulduğunu, yerleştirildiğini anlamak daha rahat olacaktır. Çünkü belki de o gün millet iradesine karşı bu vakayı engelleyebilecek yegane güç o dönemin Milliyetçi Hareket Partisi ve Genel Başkanı Başbuğ Sayın Alparslan Türkeş'ti.
Doğru.
Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin önünde o gün bir tank vardı. 15 Temmuz'da biz gördük. Işıkları yanan Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletin iradesiyle seçilmiş sivil hükümete destek veren, onun arkasında olduğunu söyleyen bir liderin, Devlet Bahçeli'nin aslında bunun benzeri bir darbede aziz milletimizi nasıl çekip çıkardığını, o ön almayı o gece nasıl yaptığını biz 15 Temmuz gecesi de gördük.
Evet. Doğru, doğru. 12 Eylül'de şöyle de bir algı var bu 44 yıllık süreç içerisinde işleyen. Aslında sanki ihtilalde sol kesimin, ayrılıkçı terör taraftarlarının hedef alındığı, işkencelerin sadece sol kesim üzerine yapıldığı, sadece sol kesimin acı çektiği, sol kesimin yıpratıldığı bir süreçmiş gibi lanse edildi, lanse edilmeye çalışıldı. Böyle de bir algı oluşturuldu. Bu ayrıca bir operasyondu bence süreçten sonraki. Yani ülkücü düşmanlığını bugün bile aynı şekilde görebiliyoruz. Evet, yani devşirme, o dönemin devşirme paşalarının emperyalizme olan hizmetleri, komünizme olan hizmetleri 44 yıl öncesinde neyse bu 44 yıllık süreçte de sanki milliyetçi ülkücü hareket hiç yokmuş gibi. Halbuki kimleri kimleri saysak az kalır. Kimleri kimleri saysak olmaz. Hepsinin ruhu şad olsun. Yani ilk şehit Ruhi Kılıçkıran'dan son şehide kadar aynı özenle vatanı sevmek, milleti sevmekten yana hiç düşünmediler bile. Yani canlarını hiç düşünmediler. Halbuki hepsinin çoluğu vardı, çocuğu vardı belki de. Anası, babası, kardeşi vardı. Sanki hiçbir acı çekilmemiş gibi, işkenceler edilmemiş gibi. Sağ kalanlara da buradan gerçekten Allah uzun ömürler versin, sağlıkla diyelim ama 44 yıllık süreç içerisinde de böyle bir gerçek de var. Bu da ayrı bir algı bence.
Evet, maalesef zaten Milliyetçi Ülkücü Hareketi'nin temel kaderinden bir tanesi de bu Anadolu çocuklarının aslında bir direnişi, varlık göstergesi Türk milliyetçiliği ve ülkücü hareket üzerinden vücut buluyor.
Hı hı.
Ama bir türlü Bu olayda 12 Eylül darbesinde bile acısını anlatamıyor. Az önce de dediğim gibi devletin sanki tek başına bir güruha yürüttüğü bir faaliyetmiş gibi derdimizi anlatmakta güçlük çekiyoruz. Oysa ki 12 Eylül dönemine özellikle hani bu 12 Eylül değerlendirirken 12 Eylül'e geçen süreci, 12 Eylül'e kadar gelen süreci bir değerlendirdiğimizde aslında ülkücü hareketin üniversitelerde, oldukları şehirlerde varlık mücadelesi veren ülkücü hareketin üzerinden ne gibi operasyonlar yapıldığı, nasıl durdurulmaya çalışıldığını söylemek lazım. Bakın bunun siyasi boyutu da var. Şimdi 12 Eylül darbesini bir grup sadece bugün yine çıkacaklar antidemokratik bir düzene karşı sanki sadece kendilerininmiş, kendilerine yapılmış gibi vurgulayacaklar ama çok acıdır.
Tabii.
12 Eylül'ün hala uzantısı olan anayasadan da kendileri vazgeçmeyecekler. Çünkü biz hala bugün aslında 12 Eylül darbesinin sonuçlarına maalesef katlanmak zorundayız. Katlanıyoruz, daha doğrusu zorunda değiliz, katlanıyoruz ve ivedilikle bunun da önüne geçilmeli. Şimdi gelelim 12 Eylül'e geçen süreçte Milliyetçi Hareket Partisi'ne bakacağımız olursak, bakın sadece ufak bir veriyle bile bunu görebiliriz. 1973 yılında %3,3 alan bir partiden 1977 yılında, yani 69 yılındaki kongreden sonra organizesini tamamlamış, 3-4 yıl teşkilatlanmış ve 1977 yılında özellikle gençler üzerinde yoğun bir şekilde teşkilatlanan Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücü Hareket'in 1977 yılında 6,4'lere çıktığını, yaklaşık 300 bin oydan 950 bin oylara kadar kendisini taşıdığını görüyoruz ki 80 darbesinden önceki son seçimde bu 77 yılındaki bu oy artışı müthiş bir oy artışıdır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin önüne aslında vatandaşla hemhal oldukça, Anadolu'nun her yerinde teşkilatlanmaları tamamladıkça Milliyetçi Hareket Partisi'nin önümüzdeki bir seçimde, olası 12 Eylül darbesi olmasaydı, olası bir seçimde daha iyi sonuçlarla aslında neticelenecek seçim sonuçlarıyla Milliyetçi Hareket Partisi'nin siyasette önü çok açık olacağı açık görülebilmekteydi.
Evet.
Bundan önceki seçim sonuçlarını değerlendirdiğimizde. Yani bu darbe sadece tek bir gruba değil, tam tersi Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Türk milliyetçilerine ve ülkücülerinin önünü kesilmek için uygulanan bir darbe.
Tabii.
Ama ne yazık ki biz bunu bir türlü anlatamadık, anlatamıyoruz. Bir taraftan da şunu söyleyeyim, hani evet yaşandı vakalar ama biz buralardan ders alıp bu vesayet rejiminin bir an evvel ivedilikle hayatımızdan çıkması, böyle bir şeyin ihtimalinin dahi artık konuşulmaması gereken bir Türkiye'ye adım atmamız gerekiyor ki bu hiçbir zaman bitmeyecek. Bu operasyonlar hiçbir zaman bitmeyecek ki biz yine yaşadık işte bakın yakın zamanda 15 Temmuz muhterem Genel Başkanımızın çok veciz bir cümlesidir.
Tabii.
12 Eylül'de bilinen bir şey. Bizim çocuklar işi başardı ama 15 Temmuz'da Genel Başkanımızın ifadesiyle onların gayrimeşru çocuklarının başaramayacağı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin millet iradesinin yanında bir şekilde yer alması, o gece o
Tabii.
sivil iradenin ortaya çıktığı hükümetin yanında yer alması, Sayın liderimiz Devlet Bahçeli'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi kadrolarının ne kadar önemli olduğu, ülke adına ne kadar hassas bir yerde aldıkları kararla ülkenin önüne açıldığı ve Cumhur İttifakı'nın, bakın o gece oluşan bir Cumhur İttifakı'nın bu geçtiğimiz 7-8 yılda bu ülkeye neler kattığını görebiliyoruz. Ve ivedilikle hani buradan ders çıkararak hızlı bir şekilde artık bugün 12 Eylül'ün madem yıl dönümü, siyaset kurumunun hızlı bir şekilde bu 12 Eylül darbesinin de en hazin sonuçlarından biridir.
Evet.
1982 Anayasası'nın artık rafa kaldırılması, milletin önünden alınması ve düşünebiliyor musunuz Sayın Yardımcı, 2024 yılındayız ve belki 150-200 yıllık bir demokrasi deneyimimiz var ve biz buna rağmen hala kendi demokrasimizi, sivil iradenin ürettiği, siyaset kurumunun ürettiği bir anayasayla yönetilemiyoruz.
Evet.
Veyahut da siyaset kurumunda varlığını sürdüren siyasi partilerden bununla ilgili Milliyetçi Hareket Partisi'nin dışında henüz somut bir ortaya gündeme koydukları, ortaya koydukları bir çalışmanın olmaması. Bu çok acı. Yani biz hala 12 Eylül darbe ürünü bir anayasayla yönetiyoruz.
Doğru.
Bu çok acıdır, hazindir ve ivedilikle bundan kurtulması gerekmektedir.
Doğru. Yeni anayasaya bu noktada bir kez daha atıfta bulunmakta fayda var gerçekten de. 1982'deki hemen darbeden sonraki süreçte gerçekleşen anayasa hala da darbe anayasasının sonuçlarına bu şekilde katlanıyoruz. Peki o dönemin CHP'si bu dönemde farklılıkları var mı? Nasıl yorumluyorsunuz siyasi anlamda? Sol cenahı.
Açıkçası ya şöyle söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin o dönemdeki tutumu, 50'lerden sonraki merkezin solu söylemiyle birlikte biraz daha sola kayan şeyinden itibaren aslında çok da bir farklı olduğunu düşünmüyoruz. Yani en azından yakın dönem siyasi tarihi okumalarımızda çok da büyük farklılıkların olmadığını görüyoruz ki mesela hemen söyleyeyim, hani 80 sonrası da olabilir ama bugünkü tutumunun aynısını biz işte 89 seçimleri ve devamındaki 91 seçimlerinde o dönemin DEP'li milletvekillerini meclise taşımalarında da görüyoruz.
Evet.
Terörle olan ilişkilerinin, yani sadece oy almak adına ki siyasi partilerin elbette çok önemlidir oy almak ama millete rağmen siyaset yürütülemeyeceğini bilmesi gerçeğinden yola çıkmalarını kabul etmekte ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin o dönemki tutumuna bakıyorsa ondan önceki işte 12 Mart veya daha evvelindeki 60 darbesindeki, özellikle darbeler dönemindeki anlayışlarına baktığımız zaman aslında hani çok derin bir konu ama biraz da hani o kurucu iradenin gelmiş olan vesayetçi anlayışın, hani tırnak içerisinde söylüyorum, aziz milletimizin aslında ki bu gerçekler böyle de değil. Biz Türk demokrasi tarihi adına bu millet ciddi anlamda kendi mücadelesini veriyor. Bu ülkenin aydınları mücadelesini veriyor. Yeni bir şey de değil. Belki Sened-i İttifak'tan itibarendir. Yavaş yavaş işte padişahtan haklarının alındığı falan.
Evet.
Ama bu CHP ve sol güruhta neredeyse bunların hiçbirinin sanki yaşanılmamış gibi, efendim bu demokrasi aslında bizim, çok özür dileyerek söylüyorum, tırnak içinde söylüyorum, aziz millete daha büyüktür, iki beden büyüktür. Biz düşünelim, biz düşünürüz, sizin yerinize biz yönetebiliriz. Siz de fazla düşünmeyin, bizim çizdiğimiz çerçevenin dışına da fazla çıkmanıza gerek yoktur gibi vesayetçi bir anlayıştan nemalanıp varlık sebeplerini bu vesayetçi düzenden aldıkları için de tabii bu darbelerle de biraz daha nasıl diyelim yakın olduklarını, emal olduklarını görebiliyoruz.
Evet. Doğru, doğru.
Bu da tabii çok acı. Türk siyaset kurumu adına çok acı.
Doğru, evet, evet, doğru söylüyorsunuz. Şimdi 44 yıllık sürenin sonucunda, yani bundan 12 Eylül darbesinin üzerinden işte 40 sene geçmişti ki Nurettin Soyer'in oğlu mesela belediye başkanlığı yaptı. Tunç Soyer İzmir'de. Nurettin Soyer'i hatırlayalım, darbede 587 sanıklı Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücü Kuruluşlar davasının iddia makamındaydı. Bu pozisyonunu politik ve ideolojik amaçlarına hizmet etmek için çok çok rahat bir şekilde kullandı. Sadece Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve tüm ülkücü kadroların, kuruluşların yönetici kadrolarını değil, harekete yakınlığı ve ilişkisi bulunan genç yaşlı tüm milliyetçileri anayasal düzeni yıkmak amacıyla örgütlenen bir suç çetesi olarak tanımladı. Yani bu Türk tarihine geçmiş bu iddialar böyle bir de makamı olan birinin bunu gerçekleştirmesi kara bir leke. En az 12 Eylül kadar kara bir leke. Unutmadık, unutmayacağız. Yani bunu da ayrıca belirtmiş olmak istedim ben.
Zaten hani bu süreç dedim ya devam ede geldikçe biz bu hem askeri hem de bürokratik, hani orada ayrı bir tartışma konusu, bir dosya konusu, vesayetçi anlayışın aslında CHP'nin içerisinde nedenli yer tuttuğunu, aslında nasıl paslaşmalarla varlıklarını birbirlerinden aldıklarını görüyoruz ve bunların ortak noktası millet iradesine hazımsızlık.
Hı hı. Evet.
Bu yüzdendir milleti anlayamamaları, bu yüzdendir Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve onun dönem genel başkanının politikalarını anlayamamaları ve biz bu noktada her zaman olduğu gibi yani Milliyetçi Hareket Partisi olarak millet iradesinin yanında olmaya o dönemde de devam ettik ve ne acıdır ki bakın bu yürütülen askeri darbeler Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Ülkücü Hareket'in üzerinden geçmesine rağmen devlet dedik, millet dedik, yine sustuk ve susmak ülkücülere düştü. Ama en nihayetinde 15 Temmuz'da herhalde artık temennimiz odur ki bir daha asla aziz milletin yönetim noktasında hiç kimseye ihtiyaç duymadan bu milletin bağrından çıkan ordunun kendi görevi çerçevesi içerisinde kalmasını, bu milletin nasıl istediğini 15 Temmuz gecesi gördük.
Doğru, doğru.
Sağdan bakmadan, soldan bakmadan önce ülkem diyen, önce memleketim diyen herkesin aslında o gece orada oluşturduğu bir ittifakla, Cumhur İttifakı'nın da zaten temelleri orada atıldı diye sürekli belirtmemizin sebebi bu.
Söylüyoruz.
Aziz milletin artık hiçbir vesayet anlayışına tahammülü kalmamıştır.
Doğru.
Çünkü şöyle de söyleyelim, hani Türk modernleşmesinde de bakacak olursak aslında elbette bunun kökenlerinin modernleşmenin ordudan başlamasıyla belki sebebi arayabiliriz ama biz bu 150 yıllık ortalama geçmişimizle birlikte zaten kendi demokratik hak ve özgürlüklerimizi edinmiş, kazanmış, bunun için mücadele etmiş, aydınıyla mücadele etmiş, vatandaşıyla mücadele etmiş bir ülkeyiz. Bakın biz 1908 yılında çok partili seçim yapmış bir ülkeyiz.
Doğru.
Bu tecrübeyi yaşamış bir ülkeyiz. Ha evet, süreç bizi Milli Kurtuluş Savaşı'nda bir takım şeylere getirmiş olabilir ama biz vesayeti bir anlayışa ihtiyaç duymayacak kadar demokrasi kültürümüzü oturtmuş bir ülkeyiz. Ha buradan kim bunun devamını istiyor? Aziz millette kendisini koparan, millet iradesine güvenmeyen, kendisini milletin yanında olmayan ve siyaset arenasında nemalanan, belki mesleği bu olan bu grup, başta CHP olmak üzere bu grup elbette bu kendilerine ait alanın millet iradesiyle daraldığını bir gördükçe bu gibi antidemokratik yollardan nemalanmak, onlarla birlikte paslaşmak, oralardan yararlanmak ve faydalanmak suretiyle bu gibi çalışmaların içerisinde olmuştur ki bu darbelerin zaten bir de sivil ayağı da vardır yani.
Tabii. Tabii, doğru.
Yani bu sadece darbeler askeri bir şey değil, onun bir de sivil ayağı, onlara da bir bakmak lazım. Bunların CHP içerisindeki oluşumlarına bakmak lazım. Fazlasıyla yararlanmışlardır. Varlık sebepleri olmuştur. Çünkü milletten destek alamadıkça tek varlık sebeplerini bu vesayetçi anlayışa yüklemişlerdir. Bugün de aslında tartışmanın, bugün siyaset iklimindeki tartışmaların özünde de bu vardır.
Doğru, doğru, doğru.
Bu noktada bakacak olursak daha geçtiğimiz hafta yaşadığımız vakada aziz milletin artık böyle bir olayın ihtimaline dahi tahammülü kalmamıştır.
Doğrudur.
Ve olayın asla hani burada en çok kullanılan şeylerden biri ortak değerimiz olan, her birimizin olan Gazi Mustafa Kemal Paşa'dır. Ama hiç kimse ve bu cenah özellikle şunu söylemiyor. Millet iradesinden kopuk bir milli mücadele yürütmemiştir Gazi Mustafa Kemal Paşa. Ki bizim de hemşerimiz Kazım Karabekir'le Erzurum'da emrinizdeyim paşam dedikten sonraki yürütülen süreçlerde Erzurum'udur, Amasya'sıdır, Sivas'ıdır. O dönemde bile bakın savaş esnasındaki dönemde bile aziz milletin içerisinden kopmuş çeşitli illerden, şehirlerden gelen millet iradesini temsil eden öncü insanlarla bir araya gelip tartışmış, meclisten asla vazgeçmemiş bir millet iradesinden vazgeçmeyen bir mücadeledir.
Tabii.
Olay sadece askeri güç değildir.
Doğru. Yapılan çok farklı.
Bunu tabii çok iyi bilmelerine rağmen
Yani o da bir algı operasyonu hocam. Yani o da başka yürütülen bambaşka ve çok haince bir yapılan bir şey bu.
tabii, evet, ne yazık ki.
Yani bu dürüst bir şey değil yani. Zaten ortada bir şey olmuş olsa bunun savunuculuğunu herhalde yarım asırlık bir yaşı olan parti zaten yapmaz yani böyle bir şeyi. Bu karşı tarafın yapmış olduğu bir algı operasyonu, bu da çok ne derler kalleşçe, haince yapılan bir şey yani bu.
Ne yazık ki. Ne yazık ki.
Peki, evet.
Yani buradan nemalandığı için, varlık sebebiyetini buradan aldığı için asla tabii ki var etmiyor. Yani vatandaşla birlikte olmak, vatandaşın yanında olmak, vatandaşı anlamaya çalışmak biraz daha zor geliyor diyelim.
Tabii. Doğru, doğru.
Ne diyelim?
Tabii ki. Yani kendisine diyor ya hep bu algı üzerinden işte Mustafa Kemal'in askerleriyiz noktasından aynaya baktıklarında CHP'liler bunu söyleyenler yanlarında kimi görüyorlar? Yani dağlarda ölen, öldürülen PKK'lıların cenaze törenlerine gidiyorlar ya hocam. Onların ailelerine taziye dilekleri iletiyorlar aynı zamanda. Aynı CHP bunu nasıl söyleyebiliyor? Bu da ayrı bir şey. Belki de karşılık olarak verilmesi gereken tek cevap demle yürüdüğü yollarda sen bunu nasıl söyleyebiliyorsun? Paşanın kemikleri sızlıyordur bence.
Tabii ki. Yani ne yazık ki. Yani, şimdi şöyle söyle, bu da çok açık bir şey haline geldi. Bakın yine aynı şey dedim ya az önce, yine maalesef yaşadığımız 15 Temmuz darbesini kullandım.
Hı hı.
15 Temmuz darbe girişimindeki bu işi organize edenler de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünü kullandılar.
Tabii.
Şimdi biz bakın bu iş biraz eyleme bakmak lazım.
Bunu istismar etmemek.
Doğru, doğru. Her noktada öyle. Tabii ki.
Şimdi eyleme bakmak lazım şimdi. Evet, söylemde güzel. Öyle zaman ne yapacaktı? Biz 15 Temmuz'da ne güzel yurtta sulh cihanda sulh mu deyip peşinden de mi gidecektik? Şimdi bu olay da artık milletin bu noktada tahammülü yok.
Evet.
Bu olay ki muhterem Genel Başkanımızın da açıkladığı gibi son noktasına kadar detaylıca araştırılması gereken bir vakadır. O asla taviz verilemez. 2024 yılında bu ülkede böyle bir şey konuşmak dahi artık istemiyoruz ki 2016 yılında da millet bunu zaten göstermiştir.
Gösterdi tabii.
Birileri bunu her zaman yapacak. Yine dedim ya, yani iktidarda kalabilmek, millet de iktidarda kalabilmenin zorluğunu ve güçlüğünü aşmayı kendisine şiar edinmeyenler.
Evet.
Belki de yüzyıllık geleneklerinde biz zaten burada olmalıyız. Tırnak içerisinde bu aziz millete sadece göbeğini kaşıyan adam, aman siz bilmezsiniz, biz daha iyi biliriz. Siz fazla da bu işlere karışmayın. Bizim çizdiğimiz çerçevenin dışına da fazla çıkmayın. İşte zaten Anadolu çocukları, ülkücü hareket, Türk milliyetçileri buna isyanın bir sesidir.
Doğru, doğru, doğru. Peki.
Bu eğitimini tamamlamış Türk milliyetçileri, ülkücüler, hayır kardeşim bu aziz milletin bağrından çıktık. Biz de fazlasıyla bu ülkeyi yönetmeye talibiz diyenlerdir. Bu her zaman var olacak bakın. Yani bu maalesef işte az önce bahsettim, bambaşka bir dosya ve tartışma konusu ama bu gelenek artık Türkiye'de son bulmalı.
Tabii.
Ama bu şekilde ya da başka bir şekilde bu ülkenin üzerine oyunlar bitmiyor. Önümüze gelecek. Yani biz bir kere olayı kökten çözmemiz lazım ve kendimize, milletimize ve demokrasimize ve demokrasi tarihimize güvenmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Doğrudur hocam. Doğru. Bizans'ın oyunu bitmez. Bir gün başka bir şekilde karşımıza çıkarlar. 44 yıl önce böyle çıktılar. Bugün az önce belirttiğimiz konu üzerinden gibi gibi hortlamaya çalışıyorlar. Müsaade etmiyoruz elbette. Vatan millet sevdalısı insanlar olarak bunun için ekstra bir sıfata da ihtiyacımız yok açıkçası. Peki, teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum ve son kez bir kez daha özellikle 12 Eylül darbe sürecine kadar giden ki süreçteki yaklaşık 3700 ülkücü şehidimize, 12 Eylül darbesiyle birlikte şehadete eren ülkücü şehitlerimizi tekrar yad ediyoruz.
Evet. Evet.
Bir kez daha bu imkanı sağladığınız için teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler hocam, teşekkürler. Bir ölüp bin dirilenlerin ruhu şad olsun. Teşekkürler, sağ olun.